Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su damlası gelin yeleği modelini anlatacağım inşallah. Bunun için arkadaşlar ben böyle kısacık ördüm. Elimizde örneği bulunsun. Görün istedim. Çok güzel ve hoş bir model. E, ipim de arkadaşlar Alizeangora Gold. Alizeangora Gold çok güzel bir renk bu. E, krem rengi gibi arkadaşlar. Evet, krem rengi gibi çok güzel bir renk. Bu rengin aynısından arkadaşlar ben anneme ördüm. Çok da güzel oldu, çok hoş oldu. E, o yüzden de bu bununla da görün istedim. Bu renk iple de bir görün istedim. Şimdi arkadaşlar modelimiz beş ilmek ve katlarından oluşmaktadır. E, kolay, anlaşılır, güzel ve zevkli bir model. Çıtı pıtı sevenler için özellikle e, çok hoş bir model arkadaşlar. E, şimdi ben bunu, e, bu örneği arkadaşlar elli ilmekle başladım. Daha doğrusu şöyle, şöyle diyeyim, on gül elli ilmekten oluşuyor. Artı iki. Artı iki neden arkadaşlar? E, bu kenarında bakın arkadaşlar beş, on, on beş, yirmi, beş ve katlarından oluşuyor ya. Sonundaki bu kenarına iki tane düz ilmek, kenar patını yaparken ilmeğimiz kalmıyor. O yüzden ne yaparsanız artı iki ekleyin. Yani bu elli mesela artı iki, yüz yaparsanız artı iki, seksen yaparsanız seksen artı iki, seksen iki ilmekle başlayabilirsiniz. Bunu da bir not olarak e, düşeyim istedim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Modelimiz de şöyle bir kenarda dursun. Hemen arkadaşlar ben size göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Ee, bunun için böyle renkli pembe bir ip kullanıyorum. Bu da e, yine Nako'nun rekoru arkadaşlar. Bu iple de çok güzel yelekler oluyor. Tavsiye ederim. Güzel sağlam bir ip. Hoş bir duruşu var yeleklerde özellikle. Şimdi e, arkadaşlar ben biraz lastik ördüm. Modelimizi anlatmak için. Modelimiz tersten kuruluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tersten e, modelimizi kuruyoruz öncelikle. E, ilk olarak arkadaşlar iki düz, iki düz ve üç ters. iki düz, üç ters arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay bir model, bu kadar zevkli bir model. E, iki düz, üç ters, iki düz, üç ters arkadaşlar. Bu şekilde modelimizin ilk sırasını öreceğiz inşallah. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. üç ters, iki, üç, bir, iki, bir, iki ve üç. bir, iki, bir, iki, üç ve arkadaşlar bir, iki. İlk sıramızı ördük. Tersten modelimizi koyduk. Şimdi gelelim asıl ön yüzüne.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki ters düz olarak bitirmiştik. İki ters. Bunlar hep kenar arkadaşlar. Bakın iki tersler şu araları oluşturuyor. Üç düzler de arkadaşlar modelimizi oluşturuyor bu şekilde. Şimdi bir baş alıyoruz arkadaşlar. İki ters ördükten sonra modelimizin ilk sırasındayız. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üçünü bir kesiyoruz. Yine bir baş alıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Yine bir baş alıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Yine bir baş alıyoruz. İki tane tersini örüyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok zevkli bir model. Çok anlaşılır bir model. Üçünü bir kestik. Yine bir baş aldık. İkisini kestik ve bitirdik. Bakın arkadaşlar, modelimizin ilk sırasını örmüş olduk. Şimdi gelelim arkasına. Evet, arka yüzündeyiz. Ve yine burada da iki düz, bir, iki, üç ters. Öndeki tersleri arkada düz, öndeki düzleri de arkada ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Yani geldiği gibi örüyoruz. iki, bir, iki ve üç tane ters ördük. bir, iki tane düz, bir, iki ve üç tane ters ördük. bir, iki düz, bir, iki, üç ters ve yine iki düzle bitirdik arkadaşlar bu sıramızı. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Biraz ip sarayım. Evet arkadaşlar, örmeden alıyorum yine. İki ters oldu arkadaşlar. Şimdi bir düzü, bir düzü örüyorum. Bir baş alıyorum. İkisini bir kesiyorum bu kez de ikinci sırada. Şimdi arkadaşlar iki tane ters örüyorum. Ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir baş alıyorum ve ikisini bir kesiyorum.
Bakın. İki tane tersimizi örüyorum. Bu tersler hep böyle gidecek arkadaşlar. İki tane ters örüyorum. Daha sonra modelimiz üç, üç ilmekten oluşuyor dedik ya. İlkini düz olarak örüyorum. Bir baş alıyorum. Diğer ikisini kesiyorum. İkinci sıramız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. Bir baş alıyorum. İkisini bir kesiyorum. İki tanesini daha sonra aradaki tersi örüyorum. Yine bir düz, bir baş aldım ve ikisini bir kestim ve iki tersle ikinci sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızın arkasına geçelim. Yine örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Öndeki tersler arkada düz örülüyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç ters, bir, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki düz. Bu şekilde arkadaşlar modelimizin arkası çok kolay ve hep aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. iki düz ve üç tersten oluşuyor modelimizin arkası. Kolay, anlaşılır, akılda kalan bir model. Çok da güzel ve gösterişli bir model arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi modelimizin üçüncü ve son sırasındayız arkadaşlar. Bir gülümüzü bitireceğiz şimdi. Burada da yine örmeden alıyorum. İki tersimizi yaptık başlangıçta. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini, yani hepsini dediğim üçünü düz olarak örüyoruz. Aradakileri ters, geri kalanlarını düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Yani arkadaşlar iki tane ters, üç tane düz. iki, üç. iki tane ters, üç tane düz. iki, üç. bir, iki ters, bir, iki, üç tane düz ve iki tane tersle üçüncü sıramızı kapattık arkadaşlar. Modelimiz biraz ilerlesin. Şimdi ortaya çıkar inşallah. Yine geldik arkasına. Arkası da yine aynı arkadaşlar. Bakın iki düz ve üç tane tersten oluşmaktadır. üç, bir, iki düz, üç ters arkası da.
Evet arkadaşlar, bu modeli görenler çok beğendi. Tavsiye ederim. Duruşu gerçekten çok şık bir model. Şimdi arkadaşlar ikinci gülümüze başlayacağız. Böyle iki üç gül ben göstermek istiyorum. Modelimiz ortaya çıksın. Şimdi yine örmeden alıyorum ilkini. İlkini. İkincisini de ters olarak örüyorum. İki ters. Şimdi arkadaşlar yine ilk sırada yaptığımızı yapıyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Yine bir baş alıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Bir baş alıyoruz. İki ters yapıyoruz. Bir baş alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Evet. Bu sıramızı da böylece tamamladık arkadaşlar. Şimdi arkasına geçiyoruz. Arkası da yine arkadaşlar iki düz ve üç tersten oluşuyor. Ben burayı bir örüp geleyim. Modelimizin yine ön yüzündeyiz arkadaşlar. İkinci sırasındayız. Ben arkayı ördüm. Bir düz, bir baş alıyorum. İkisini bir kesiyorum. İki tane ters, bir tane düz, bir baş ve ikisini bir kesiyoruz. Yine iki tane ters. Evet arkadaşlar, modelimizin ikinci sırası da bu şekilde ilerleyecek. Bu şekilde tamamlayacağız inşallah. Yine bir düz, bir baş, ikisini bir kestik. İki tane ters. Evet arkadaşlar, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Arkasını da göstereyim. İki tane düz, üç tane ters. Modelimizin arka yüzündeyiz. İki tane düz, üç tane ters, iki tane düz, üç tane ters. Arkalar hep aynı arkadaşlar. iki düz, üç ters, iki düz, üç ters. Arkalar hep aynı.
Ve yine ikinci gülümüzün son sırasındayız arkadaşlar. Yine örmeden alıyorum. İkincisini de ters olarak ördüm. üç tane düz arkadaşlar. iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters. Modelimizin ön yüzündeyiz. İkinci gülümüzü bitiriyoruz. iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi arka sıraya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar arka sıramızda aynı. iki düz, üç ters. Arkamız hep aynı, sabit, değişmiyor. bir, iki düz, bir, iki, üç tane ters, bir, iki düz, bir, iki, üç tane ters, iki tane düz, üç tane ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz ilerliyor. Ben birazcık örmek istiyorum. Biraz öreyim. Modelim biraz ilerlesin. Daha sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben biraz ördüm. Bakın bu şekilde biraz ördüm. Milimi de normal mile taktım misinalıdan. Daha net olsun diye. Evet arkadaşlar, iki modelimiz de iki aynı fakat farklı iple örülen modellerimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Boyutlarını görebilirsiniz. Hemen hemen aynı. Çok bir fark yok arada. Ee, bu Angora Gold olan biraz daha yumuşak oldu. Ee, diğer e, rekorla ördüğüm biraz daha tok oldu arkadaşlar. Modellerimiz böyle.
Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Örmek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.